Belediyeler başta olmak üzere kurban kesim yerlerinde temizlik ve mesafe kuralına büyük hassasiyet var. Ancak bu yıl online kurbanlık satışlarında artış yaşandı. Kurban hisselerini internet üzerinden satın alanlar için birçok firma kutusunda paketlenmiş kurban etlerini hijyenik koşullarda hazırlayıp hisse sahiplerine ulaştırıyor.
Hisseye göre bölüyorlar, poşetliyorlar, biz alıyoruz.
Kesicilerin maske takmaları, eldiven takmaları ve her hayvan kesildikten sonra bütün bunları değiştirmeleri ilk önerim olacak.
Bu sene kesemiyorum maalesef. Çok hijyenik koşullarda olması lazım.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Uzmanlar uyarı üstüne uyarı yaptı. Salgının önüne geçmek için online kesim yapın dedi.
15-20 kişinin çok yoğun olduğu bir ortamda etin bulaşma ihtimali çok yüksek olacaktır.
Bu yıl kurban kesimleri pandemi önlemleriyle birlikte alınacak. Uzmanların en önemli uyarısı tabii ki hijyen. Maske, eldiven ve hijyen kurallarına uygun kesim yapan online uygulamalara da talep arttı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında internet üzerinden kurban satışı yapan firmalara talep arttı. Vatandaşlar şimdiden hisseli kurbana kayıt yaptırdı.
Kurban online satışlarımızda 10 katlık bir artış oldu. İslami koşullara uygun şekilde kurban kesimlerimizi yapıyoruz. Kurbanın ilk günü biz etlerimizi kesip dinlendiriyoruz. Kemiksiz hale getirip porsiyonlama işlemine başlıyoruz.
Kurban kesildiği yerden paketlendiği yere kadar temiz ve güvenilir yerde olmak zorunda. İşte bu yüzden kutulara girmeden önce vakumlu poşetlere koyuluyor.
Etinizi aldıktan sonra ikinci veya üçüncü günü kasaplara gidip bunu kıyma, kuşbaşı veya kemiksiz hale getirmeniz için bir işlem uygulanması gerekiyor. Orada da yine temas ve sosyal mesafe korunup korunmaması gibi endişe oluşuyor.
Birçok firma en düşük 1500 liradan başlayan kurbanlık hisse fiyatlarını duyurdu. Online kurban fiyatları her kiloda farklılık gösteriyor.
7'de bir hissesini 2200 liradan satın alabiliyorlar. 25 kilo net kemiksiz ete sahip oluyorlar.